Gel buraya gel. Şekere gerek yok. Hadi. Bu ne lan? Zift lan bu. Gel buraya gel. Getir o şekeri getir. Aa, git itfaiye ara. Gelsin ağzımı yıkasın. Getir şunu getir. At. Ön ayaklarını gördün mü?
Evet evet.
Al sen iç.
Ben çay sevmiyorum ya.
İç iç. Karamel macchiato niyetini iç.
Sen niye bana yürüyorsun ki? Hayırdır?
Kime yürüyeyim Fiko? Kime yürüyeceğim burada? Sen şu etrafına bir bak bakayım. Ha? Bu jungle'da ben kime yürüyeyim? Şu saat on yönüne bir bak bakayım.
Senin saatin mi benim saatim mi?
Senin saatin.
Benim saatim mi? Oo.
Nasıl?
Kör oldum.
Yürüyeyim mi? İster misin?
Çık dışarı, çık çık çık. Bizim ayı bağırıyor, bunlar kağıt oynuyor. Çık.
Geçmiş olsun Numan'cığım.
Bana en fazla geçmiş olur Burak'cığım. En fazla. Ama sen beni bu işten sıyırmazsan... Önce Ali Rıza, sonra sen ve bu yakınlarının başı sağ olur.
Kaybettim Fiko. Bak ne sabır var ne sebat. Pes etti. Çıkar çıkar.
Benim şakam yok lan!
Numan. Senin şakan yoksa benim hiç yok. Ben sana yirmi milyonluk mal emanet ettim. Sen gittin yakalattın. Şehmuz'a da kendini deşifre ettin. Şimdi de gelmişsin bana. Artistlik mi yapıyorsun?
Ben bu işe niye girdim Burak? Hı? O Fuat'la uğraşmak için mi girdim? Şehmuz'la mı uğraşmak için girdim? Tatlı tatlı para kazanmak için girdim oğlum. Ben tatlı canımdan olmak istemiyorum lan.
Ne için girdiysen girdin tiftik. Beni ilgilendirmez. Girdin bir kere. Kendini yakalattın. Şehmuz'a kendini deşifre ettin sen bir kere. Bu saatten sonra seni sadece ben kurtarabilirim. Ve sen de gelmişsin bana artistlik yapıyorsun Numan. Seni hayvanlar aleminden silerim oğlum.
Yardımcı olmamı ister misin? Yoksa? Ha? O zaman biz kendimize başka kahve bulalım. Hadi.
Oy! Neyse ne, tamam konuşalım.